Şimdi yazın saklamı rica edecektim de. Hem güvenlik için hem ötmemesi için. Bir çalışkan değilim de. Arabayı su verdin aşağı. Ha? Arabayı su verdin aşağı. Aşağı mı iniyor? Ha aşağı in. Niye? İnir aşağı in. Niye abi? Durdursana sen şu arabayı. Niye abi? Sen martı yapıyorsun değil mi? Evet abi. Tamam dur bakayım şurada. O zaman. Abi özür dilerim. Dur bakayım şurada. Abi adım. özür dilerim. Oğlum önüne geçecekler dur. Nereye tamam. kaçıyor? Yani, dur dur. Abi özür dilerim. Dur ya. dur dur la arabayı. Oğlum abi. abi dur sana bak. Abi. Vurmak istemiyorum dur bak dur. Lütfen. Dur. Onu takip abi. ediyorlar. Dur diyorum bak. Çok dur lan. borcum var. Vursan borcum var. Dur lan Çok borcum oğlum, var. Oğlum dur bak. Dursana laş şurada. Paramı vereyim. Dur bütün lan paramı vereyim. Dursana laş para mı bitiyor vereyim. Dur oğlum şurda şey şurada. Her şeyimi veririm abi sana. Dur lan şurada. Her şeyimi veririm abi. Dursana laş şurada. Abi Allah belanı verser her şeyimi veririm sana abi. Dur lan şurada. Abi? Dursana oğlum şurada. Abi ne olur abi. Oğlum dur diyor ne olur abi. Abi Murat sokağa gir önü kesin. Abi lütfen. Murat önünü kesin. Durun lan pezevenk. Abi lütfen abi. Kes önünü kes. Abi ne olur kes abi. yalvarırım sana abi. Abi yalvarırım sana abi. Kardeşim duruyor abi, musun? 30 tane araban götüne sokayım mı? Abi Allah razı. Duruyor ki. musun? Durmuyor musun? Abi Allah razı. Dön ki. şuradan sola Tamam abi. Yürü. Dur tamam şu sağda. Bu oğlum, oğlum size bu mahallede, bu Sincan'da bu işi yaptırmayacağız. Saraycılık takside dövüyorlar biliyon değil mi? Bilgim yok abi He, ben. Videosu bugün... bile düş. Zirbir zirbir tüm arabaları gönder buraya. Ne olacak şimdi sana biliyor mu Ne olacak abi? Bekle bakalım.